Şimdi Şile'ye doğru yola çıktık. Akçakese'ye gidiyoruz.
Yaklaşık 70 kilometrelik bir yolumuz var. Bir saat sürecek yolculuğumuz.
Evet. Biraz karanlık.
Yolu da çek istersen, tünele giriyoruz.
Işıklarla beraber. <laughs> Işıklarla beraber kurmaya çalışacağız çadırımızı artık.
Karanlık çökmeden kurmak istiyorduk ama bakalım karanlıkta nasıl kuracağız artık, ışıklarımızla kurmaya çalışacağız kampımızı.
Biraz bayağı çöktü.
Zorlandın mı Melis?
Düğüm olmuş. <laughs> Sen de diğerlerini çözmeye çalış. Mustafa daha yatağa şişireceğiz. Günaydın. <laughs>
Günaydın. Herkese günaydın.
Kalabalık birazcık. Buraya da çok çadır kuran var.
Benim hala uykum var. Çekiyor mu? En azından burada internetsiz değil.
Arkadaşlar sanırım burada denize gireceğiz ama adı neydi? İmrenli'ydi sanırım buranın.
Güzel.
Ama ben Akçakese'de de bir denize girme taraftarıyım. Melis'e bunu söylüyorum. Belki oraya da geçeriz. Ama kamp yeri olarak burayı belirledik. Çünkü eskisi gibi sahile Akçakese'de izin vermiyorlar kamp kurmak için. Biz de dün gece geç saatlerde anca buraya gelip yerleşebildik. Bakalım ne olacak ilerleyen saatlerde. Melis, burada mini bir tırmanış.
Bence bu koy da güzelmiş yani. Şöyle üstlerine kayalıklarının,
Dalga konusunda da çok sıkıntılı durmuyor.
aynen kayalıkların üzerine falan da kurmuşlar çadırı.
Bir iki dakika şuraya bakayım.
Nasıl ineceğiz buradan?
Aynı şekilde şuradan ince. Ha.
Aa. Markete gittik, kahvaltılık bir şeyler aldık. <laughs> Öyle. Yakın bu arada markette. Şurada şok.
Mini.
Ama mini şok. Ama yine her şey var yani. Bu tarz yerlere yakın olduğu için çoğu şey koymuşlar.
Bugünkü menümüzde ne var Melis?
Menemen.
Karadeniz menemeni.
Karadeniz menemen diye bir şey yok.
Sen yapınca Karadeniz menemeni evet. Peki soğanlı mı soğansız mı?
Ne alakası var? Soğansız.
Soğanlı.
Soğansız.
Şu an yüreğim yaralı. Dedem soğansız menemen yediğimi görse bana çok kırılırdı. Ben ne yapacağım, buradaki görevim ne benim peki?
Sen salata keseceksin.
<laughs> En yapabileceğim şey olarak onu mu görüyorsun?
Hepsini ben yapamam. Yani salatalıkları kes, soy, doğra. Soyacağımız da var biliyorsun, al. Ay, bu sefer eksiksiz geldik.
Hayır, onu ben kullanayım. Evet.
Her şeyimiz var.
İlk defa tam anlamıyla eksiksiz geldik.
Tavamız bile var. İki adam tava bile aldık yani.
Bir reklam sponsorluğu sokacağım şunu. Hadi.
Şöyle gider misin?
Ne yapıyorsun?
Salatalığı soyuyorum. Midemize kabuğu gitmesin diye. Arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz alet 100 değil, 50 değil, 20 değil, 5 TL. Artı yanında 2 adet bardak. WHATSonWHATS kanalının hediyesi.
Çok soydum, tamam yeter.
Öbürünü de soyayım mı?
Evet.
Bunu direkt o zaman tuzlayıp yeriz.
Ne? Tuzumuz yok.
Bunu niye hatırlatıyorsun? Psikolojik ben tuzlamış gibi hissedecektim.
Menemeni tuzsuz mu yapacağız?
Şuradaki dün yayındaki konuşan teyzeden birazcık tuz istesem ne kaybederim ki?
Komşulardan mı istesek? Çünkü menemen de tuzsuz olur.
Şu an çocuk gibi gezmek istiyorum yani. Yayın gereği veremiyoruz arkadaşlar o çocuğu. Ama siz hayal ettiniz.
Şu çadır biz. Masa sert değil ya. Kırılmıyor.
Yumurtayı kırmayı başaramadım demiyorsun var.
Hayır, masa sert
Arkadaşlar bu da benim special. Nasıl olmuş?
Ama special'a bakar mısın canım?
Ha bu arada da komşudan tuzumuzu bulduk.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Sadece menemen yiyeceğiz. 5 tane. 5 5.
Millet bizden korkacak. Tek seferde 5 yumurta. <laughs>
Sadece menemen yiyeceğiz ama ne yapalım?
Şimdi ben onu çırpacak mıyım?
Aynen. Şimdi oraya koyalım.
Zaten bir gölgeye koyalım. Ya da bence sen de çırpabilirsin Enes.
Sen başaramayacaksın gibi sanki.
Evet ben dökülmesinden bilmiyorum, hiç hoş olmaz. Ben şu biberi arada kaşıkla şey yapayım.
Tuzu komşuya geri götürsen.
Götüreceğiz diye tuz manyağı yaptık yani.
Hayır canım.
Geri götüreceğim. Domatesi de dökecek miyiz?
Hayır, onu melemenin içine koyacağım zaten.
O zaman ben götüreyim, geleyim.
Aynen.
Şimdi kendi kamp alanımızdan çıktık. Akçaabat'a gidiyoruz.
Akçaabat değil, Akçakese.
Ne? <laughs> Akçaabat.
Kapat bir dakika.
Şimdi kendi kamp alanımızdan çıktık. Akçakese'ye gidiyoruz. Oradaki koya. Biraz daha güzel galiba. Mustafa daha önce gitmiş biliyor. Oraya bakacağız. Yani denize girmedik daha. Kahvaltı falan yaptık.
Orada denize gireceğiz yani.
Orada denize gireceğiz aynen.
Niyetimiz o. Sonra kamp alanımıza akşamüstü tekrar döneceğiz.
Aynen, bakalım nasıl bir yer. Ne var? Ne?
Taş. Yanlış şeylerinden yanlış yapıyor. Şurayı da göster de nereye gideceğim işte.
Gösterdim. Taş var, öbür taraftan git. Ah ayağım. Şimdi yürüyerek
Neydi burası?
köye geldik. Akçaabat.
Akçaabat Bursalı. Köftesi var ama. Aynen. Akçaabat köftesi. Burası Akçakese.
Akçakoca.
Aklım Ver. Ver. Hadi kapatalım. Gidelim.
Saçın çok komik gözüküyor.
Hadi gidelim.
Buraya böyle gözüküyor. Mustafa mangal yapmaya çalışıyor. Geçen mangalı ben yakmıştım. Bu sefer o yakayım dedi ama
Ama sen bir paket çıra harcadın. Bir de
bence yıkamayacak. Bence kömürleri dökmesi gerekiyor.
şunlar yansın dökeceğim.
İşte onlar hemen yanıp söner. Bence kömür dökmen gerekiyor ki beraber yansınlar. Kömürün kül olması gerekiyor.
Vazgeçtim.
Bilmiyorum. Bilmem. Sen şunu tut, öyle atılmaz.
Tek tek koyacağım dur.
Niye tek tek koyacaksın?
Ya bir dur, uzun soluklu yakacağım ben.
Mustafa bütün kömürleri tek tek mi koyacaksın?
Aşkım zaten şekilli kömür bu. Parça parça değil.
<laughs> Ya Mustafa şeyi paketi devirelim, iyi misin?
Dumanlar tütmeye başlamış sonunda. <laughs> Başardın galiba.
Emek, emek. Menemen yapmaya benzemez.
Ne?
Menemen yapmaya benzemez.
<laughs> Bir daha asla yapmam.
Sen gelince ateş kendini göstermeyi bırak.
Işığımdan. Aa üf duman.
Karabaşı da besleyeceğiz bugün.
Ha?
Karabaşı da besleyeceğiz bugün.
Onu az önce kurtardım. Gidip biraz seveyim. Gel. Az önce ona su verdim. Gelemiyor musun? Ne oldu? Yine takıldın mı? Isıracak şimdi beni. Bence biraz daha kömür atman gerekiyor. Ha?
Hı? Kömür kalmadı ki daha ne atayım?
Biraz daha kömür at. Nasıl kömür kalmadı?
1,5 kilo. Geçen 1 kilo attınız.
He.
Dediğin taktikte olmayınca. Şuraya mı çeksek biraz? Adamlara gidiyordur. Neyse yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz. Ne yapalım? Dün akşam da bizim kapımızın önünde yerliyorlar çıtır çıtır.
Acaba yanlış kömür mü aldık? Garden time falan yazıyor.
<laughs>
Küçük küçük var ya, parça parça kömürlerden değil. Acaba o yüzden mi?
Bence yerlemen gerekiyor.
Evet, bunu yanınca herhalde söndüremeyeceğiz bu arada. Şu taraf yanmıyor ya. O taraf yanıyor.
Bunun ağzı kapalı. Dur bakayım. Dur bir saniye.
Melis ne yaptın Melis?
Biz onu böyle yaktık.
Böyle yakarsınız tabii. Böyle ormanı da yakarsınız.
Bak şimdi ama ateş olacak. Ama.
Aman açıl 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 hocam. Açıl yanacak.
<laughs>
Ne döktün? Ana elim yandı.
Mustafa biraz uzaklaş. Bıçağı al, çakmağı alsana kenarından. Çakmak koymuşsun şeyin kenarına, bir tane alsana.
Ne yapayım o çakmak? Hangi çakmak?
Alsana, kaldırsana dibinden onu. Ateşin dibinden çakmak. Tamam şimdi onu yerle. Ben yerime geri dönüyorum. <laughs>
Bunu daha önce söyleseydin ya.
İşte daha önce söyleyemem çünkü bu ben yakmıştım yani bu ben yakabiliyorumdu. <laughs>
Sen yakmadın ki.
Ben yakmadım mı?
Tutuşturucu yaktı. Yarım kilo tutuşturucu ben de döksem yakardım. Damla damla.
Ama yanında duruyordu, dökmedin, bilmiyorum.
Ben az az damlattım.
Aynen aynen.
Eserimle karşı karşıyasınız. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Birazdan da soğan halkası çıkacak.
Son arkası mı?
Bak soğan halkası beklemede şu an.
<laughs>
Oldu.
Ha? Tam burada. Şurada. Tam bak kayalıkları var arkada.
Nereye çekersin şu an? Hani saçını ıslatmayacaktın?
Vazgeçtim.
Ben ıslatmayacağım.
Parmağın çıkıyor olabilir.
Yok. Burası birazcık taşlı ama. Kimse yok. Güneş batıyor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Gel.
Change.
It's my wedding. You have to be there.
Okay, I'll be there. Oops, I gotta go. Good evening. And I'm Robin Scherbatsky. Peace talks were stalled once again in the Middle East. Despite a promising start to the latest negotiations.
Günaydın Yogi.
Günaydın.
Ayaklarım toprağa basıyor.
İçimizdeki elektriği veriyoruz. Çok sinirlisin son zamanlarda Melis.
Bana da çok sinirlisin sen de yap diyor ama ben sinirli değilim.
Bakın ben kuş gibiyim.
<laughs>
Ama ayaklarımı çektiğim anda çok sinirli bir adamım.
Bye.
Hatır olan bir hareket yapacaktım. <laughs> Yapamıyorum.
Bugün de karnımızı doyurduk. Yine şurada bir şeyler yaptım.
Son günümüz. Dönüyoruz.
İyicene kalabalıklaştı. Öyle. Bitti.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle birazcık kampla ilgili size bilgi vermek istedim. Akçakese'ye kamp yapmak için yola çıkmıştık. Eskiden sanırım Akçakese'de kamp yapmak daha kolaydı.
Yani gelirken Akçakese Kamp Plajı diye konum yazmıştık. Oraya doğru gittik direkt.
Evet. Şimdi özel bir işletmeye ait olmuş ve iki kişilik çok yüksek bir ücret istedik. Yani benim vermem istemediğim kadar yüksek.
Yani en azından çok şey değildi.
Mantıklı gelmedi bize.
Aynen.
Ondan sonra İmrenli'ye geldik. Çok yakın. Akçakese 3 kilometre uzakta. Burada kamp yapmaya geldik. Kamp yerimizden de şu ana kadar memnunuz. Duş var, su var.
Aynen.
Çadır kurduğunuz alanlar ayrı ayrı, herkes ayrı bir tente yapmışlar. Altına aracınızı yanına çekip tentenin altına da kendi çadırınızı kurabiliyorsunuz.
Yani yağmur bile yağsa bir şey olmaz.
Yağmur bile yağsa muhtemelen çadırınız.
Çok güneş de geçirmiyor, iyi oluyor.
Bunun yanı sıra marketi var. Kendi restoranı gibi bir şey var. Hani diyelim siz kendiniz mangal yapmak ya da bir şeyler hazırlamak istemezseniz muhtemelen orada karnınızı doyurabilirsiniz.
Gözleme, çay, kahve vesaire
Hani biz bu tarzda bir alışveriş yapmadık orada. Ama yiyen insanları gördük. Onun haricinde bizim çadırımızda yok derseniz gördük kendilerinin de yani işletmenin kendi kurulu çadırları var muhtemelen.
kurulu yerler var.
İsmi neydi? Çakır sanırım.
Çakır Camping diye bir yer.
Oraya da iletişim kurarsanız belki size daha fazla bilgi verip yardımcı olurlar. Akçakese ve deniz hakkında da biraz bilgi verelim. Akçakese'ye biz dün gittik. Bir iki saatliğine ve ben aşağı yukarı tahmin ettim. Araç giriş konusunda çok sıkıntı yaşayacağımızı ve otobandan Akçakese sahile girdikten sonra 1 kilometre kala, 900 metre kala falan ben aracı park ettim. Yaklaşık 10 dakika yürüyerek biz sahile gittik.
Çünkü tek şerit bir yol ve çok kalabalık arabalar oluyor.
Ve eski Akçakese benim gözümde yoktu. Çünkü benim zamanımda işletmeler yoktu. Yani manzarasının güzel olduğu kısmı işletme almış. Sağ tarafta çok küçük bir kısmı halk plajı olarak kalmış.
Halk plajı yapmışlar.
Sağ taraf hınca hınç dolu, sol tarafta da sadece şezlongları kiralayanlar oturuyorlardı.
Boş, aynen.
Bence o da bana yine pahalı geldi. Yani Akçakese çünkü çok büyük bir alan yani.
Aynen, biz de yakına sandalyelerimizi, şemsiyemizi koyduk. Yürüyerek öbür tarafa geçtik. Çünkü daha keyifli orada. Kayadan kayaya yürüyerek geçebiliyorsun.
Yani biz gittik, orada yüzdük sahilden yürüyerek.
Temiz.
Daha sonra kendi sandalyemizi ve güneş şemsiyemizi kurduğumuz alanda oturduk.
Yani Akçakese'nin İmrenli'deki sudan ne farkı var diyecek olursanız aslında görüntü açısından Akçakese daha iyi ama o kadar çok kalabalıktı ki artık insanların
Pislenmiş yani. Kum kalkmış hep suda yukarıya.
ya ve insanların yedikleri içtiklerinin ambalajlarına kadar ilerleyen saatlerde suya giriyor. Tek sıkıntısı aşırı kalabalık olması.
Evet.
Bir hafta içi gün gitmeyi tercih ederseniz muhtemelen çok daha büyük keyif alırsınız vaktiniz varsa.
Daha iyi. Çünkü bazı videolar gördük. Çoğunda boş. Büyük ihtimalle hafta içi falan onlar.
Hafta içidir onlar. Hafta sonu geliyorsanız da benim önerim arabayı uzağa park edip gitmeniz.
Evet. Yoksa orada bir iki saatinizi de kesin kaybedersiniz yani.
Ya da çok çok erken saatte geliyorsanız o zaman otoparkı kullanın.
Yani ama o zaman da çıkmak sorun olabilir yani.
Tabii otoparkında evet yine çıkmak zor. Ya girmek de sorun. Girdiğiniz kurtulmuyor. Çıkmak da sorun çünkü tek şerit bir yol, sağda solda arabalar park etmiş ve karşıdan gelenle buradan gidenler kafa kafaya 20 araç 20 araç kalıyorlar bildiğiniz yolun ortasında kilit bir şekilde. İmrenli'de bence suyu güzeldi. Dibi kum. Burada da sahil güvenliği var.
Aynen kum. Ay, hepsinde var zaten yani sürekli can kurtaranlar var.
Evet yani İBB hepsine sahil güvenlik ve can kurtaran oraya da tahsis etmiş, buraya da tahsis etmiş.
İBB koymuş.
Hemen hemen gittiğimiz her sahilde var.
Evet.
Ben denize pis olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi işte kum kalkıyor.
Deniz pis değil, kalabalık olunca biraz şey oluyor.
İnsanlardan kalabalık olunca kötü oluyor. Onun haricinde ben
Akşamüstü falan da girdik dün akşam. O da güzeldi yani.
yani neyi kaldı? Hani kamp haricinde de biz bir yerlerde alışveriş yapabilir miyiz derseniz işte 10 kilometre uzakta Migros gördük ama tabii ki 10 kilometre öteye arabayla gitmem derseniz yürüme mesafesinde şurada 200 metrelerde mini şok var.
Yürüyerek gidip şok var.
Hani adı mini ama
Yani bu böyle bir yerde olduğu için çoğu şey var zaten. Hani hiç, biz mesela soğutucu çantayla bir şeyler getirmiştik. Onları getirmeseniz bile rahatlıkla yiyecek şeyler ayarlayabilirsiniz.
evet. Hani normaldeki şoklarda olmadığından daha çok böyle soğuk içecek dolabı var yani normalde.
İşte o da böyle bir yerde olduğu için büyük ihtimalle.
Evet, böyle bir yerde olduğu için. Tekel de var burada market gibi kullanabileceğiniz.
Aynen yakın.
Genel olarak ben memnun kaldım kamp alanından da, denize girdiğimiz alandan da.
Güzel, evet. Başka zaman da gelinebilir bir yer yani.
Görüntüsü de. Şöyle bir çevireyim arkadaşlar da bir görsünler. Da şuranın tepesine de çıktık. Daha önceki videoda da görmüştük. Umarım videoda izlerken keyif almıştırsınız.
Böyle. Keyifli.
Ne diyoruz, bir paylaşıp beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz de mutlu oluruz.
<laughs> Evet. Teşekkürler.
Görüşmek üzere bir sonrakinde.
Buralardan mı geçtik ya?
Ha?
Gece buralardan mı geçtik biz?
Akşam geçerken görmedik herhalde.
Aa.
Bu kadar bir doğal yaşam. Korna çalıyor köpeğe. Ay köpeğe, ineğe.
Köpek.
<laughs> Dönüyoruz.